Herkese merhaba. Sizlere footsliding çözümünü anlatacağım. Bazen hareket yakalama verisini karaktere aktardığımızda veri üzerinde herhangi bir problem olmasa da footsliding olabiliyor. Footsliding'in birçok çözüm yolu var. Bunların arasından size Unreal Engine dokümanlarında bulunan en etkili yöntemi göstereceğim. İlk önce bir I K Rig setup'ı oluşturmamız gerekiyor. Hedef karaktere ait I K Rig asset'ini açıyoruz. Hiyerarşi panelinde bacağın bulunduğu chain'deki en son kemiğe sağ tıklıyoruz. New I K Goal diyoruz. Açılan pencerede Full Body I K'yi seçip Add Solver, Assign Goal diyoruz. Aynısını diğer bacak için de yapıyoruz. Retarget Root olan kemiğimize sağ tıklayıp Set Root Bone on Selected Solver'ı seçiyoruz. Karakterin I K Retargeter asset'ini açıyoruz. Chain'i seçip Speed Planting'i aktif ediyoruz. İşlemleri tamamladığımızda karakterin ayaklarının animasyon ile denk hareket ettiğini görüyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.